Merhabalar. Bugün size UZSpace'ın suluğunu tanıtmak istiyorum. Daha önceki videolarımızda vardı. Philips Avent'in suluklarını kullandık. Gene Philips Avent'ten çok memnunum. Hala koku yapmıyor, akıtma yapmıyor. Uzun soluklu kullandık ama artık çocuğumun yaşı büyüdüğünden dolayı bize milim olarak yetmemeye başladı. Farklı bir suluk arayışına girdim. UZ Space'ın suluğunu aldım. Bunu da yaklaşık bir yıldır kullanıyoruz. Bundan da çok memnunum. O yüzden bunu tanıtmak istedim. Şöyle şık bir kutuda geliyor öncelikle. Açmak istiyorum. İçeriğinde bir tane suluk askısı mevcut. Suluk buradan çıktı. Bir tane suluk kılıfı ve taşıma çantası. Çok kullanışlı, inanılmaz kullanıyoruz bu taşıma çantasını. Yedek bir başlık daha. Başlığı da göstereyim. Henüz biz bunu kullanmaya başlamadık. İki başlığında da burada bir kilit sistemi var. Kilitliyken açılmıyor. Kilidini açtıktan sonra buraya basınca açılıyor. Bu normal içme başlığı. Buradaki de pipet başlığı. Bu açıkken şu şekilde çevirdiğimizde akıtma yapıyor. Yalnız kapalıyken kesinlikle herhangi bir akıtma yapmıyor. Su kokmuyor. Benim için en önemli özelliği buydu. İçindeki su herhangi bir koku yapmıyor. Bir plastik kokusu yok. Elde yıkama yapıyorum sadece. Makineye atmıyorum. Koku yapmıyor. Sadece başlığı açıkken akıtma yapıyor. O da geniş ağızlı olduğu için. Kullanımı kolay. Çok rahat bir şekilde kullanıyor. Suyun akışı güzel içerken. Daha sonra ilerleyen dönemlerde bu başlığını çıkarıp bu başlığına da geçebilirim. Aynı şekilde bu da akıtma yapmıyor kapalıyken. Kilidini de yanlışlıkla açılmasın diye kilidini de kapatabilirsiniz ama genelde çantada hiç bu şekilde de yanlışlıkla açıldığını görmedim. Hiç yaşamadım. Çantasına gelince çantasını ben makinede kısa programda yıkama yaptım birkaç kere ve hiçbir deformasyon olmadı. Arkasında bu şekilde fermuarı var. Buradan açıp yerleştirip kendisi de taşıyabiliyor suluğu. Kendisi de rahat açabiliyor. 480 milim kapasitesi var. Maksimum kapasitesi. Yeteri kadar geliyor. 3 yaşındaki bir çocuk için yeterli bir milim bence. Hatta 5 yaşına kadar yeterli gelir diye düşünüyorum.
İçinde kullanım kılavuzu var. Türkçe yazılmamış. Ben ihtiyaç da duymadım zaten, hani çok detaylı bir bilgiye Türkçe olarak ihtiyaç duymadım. Kullanımı basit. Pipet yıkanma kısmını da anlatmak istiyorum bir. Bu şekilde açıyoruz. Evet. Şurada bir döner bir başlık var. Vidalama sistemi gibi. Bunu çıkarıyoruz. Daha sonra pipeti çekiyoruz. Daha sonra zaten açtığımda bu direkt attı. Buradan çıkıyor. Yaylı. İçine pipet fırçasıyla yıkayabiliyorsunuz. Çok rahat tekrar montelenebiliyor. Pipeti takıyorum. Vidasını kapatıyorum. Evet. Kullanımı çok kolay. Dilerseniz ekstra suluk askısı da var ama biz genelde kılıfıyla, taşıma çantasıyla kullandığımız için ekstra bir askı kullanmaya şu an için gerek duymadık ama ilerleyen zamanlarda lazım olabilir diye kutusunda saklıyoruz. Ürünü öneriyorum. Gerçekten çok kaliteli bir ürün. Biraz fiyatı yüksek ama biz indirimi takip ettik ama çok da böyle aman aman bir indirim söz konusu olmuyor. Yalnız verdiğiniz paraya değiyor. Koku yapmaması, kapalıyken akıtmaması, su kapasitesinin 480 mg olması, kolay temizlenebilmesi, bunlar önemli özellikler benim için. Almak isterseniz kesinlikle tavsiye ederim. Philips Avent'ten de çok memnunum. Hala koku yapmıyor. Sadece miligram olarak yetersiz gelmeye başladı ve pipetteki akış hızı 3 yaşa göre biraz daha az kalmaya başladı. Yetersiz gelmeye başladı. O yüzden böyle bir suluğa geçtik. Teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Abone olup beğenirseniz seviniriz.